Günaydın değerli arkadaşlar. Tarih 27 Mart 2023 Pazartesi, saatlerimiz şu an 8.30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 27 Ocak 2023 Çizmeli Kedi. Son Dilek. 24 Şubat 2023 Antmen ve Vasp. Kuantumanya. 24 Mart 2023 Kimetsu numara Yeiba Jojin Shuketsu. Soşayt Katanakaji numara Satoe. 24 Mart 2023 John Wick 4. 24 Mart 2023 Gerçek Cinler 2. 20 Ocak 2023 Kutsal Damacana 4. 17 Mart 2023 Kahraman Kuyruklar. 17 Mart 2023 Şazam. Tanrıların Öfkesi. 17 Mart 2023 Cin Büyüsü. 17 Mart 2023 Karlar Kralı Norm 3, Aile Tatili. 10 Mart 2023 Çığlık 6. 10 Mart 2023 65. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda. 31 Mart 2023 Kral Şakir. Mikrop Avcıları Cumburlop. 31 Mart 2023 Belki Evet. Belki Hayır. 31 Mart 2023 öldüren oyun 31 Mart 2023 daha iyi bir yarın 31 Mart 2023 paranoid 31 Mart 2023 kızım 31 Mart 2023 Bedrest 31 Mart 2023 Çaykovski'nin karısı 31 Mart 2023 Belle ve Sebastian Cesur dostum 31 Mart 2023 Ecinli 4, Ecel. 31 Mart 2023 Çıldırmış Ayı. 31 Mart 2023 Kayıp. 23 Eylül 2022 Tay. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.